Batı uygarlığının temelini atan Antik Yunan'a ilişkin ilk bilgiler milattan önce bin yüz yılına ait. Minoslulara ait bu bilgilerde adı geçen coğrafya ise Girit Adası. bin yüz ila sekiz yüz yıllar arası Dor istilası nedeniyle karanlık dönem olarak geçse de bu uygarlığı dünya için önemli kılan ilk dönem olan Arkaik dönemde, yani sekiz yüz ila beş yüz arası birbiriyle ticaret yapan, aynı dili konuşup aynı panteona tapan şehir devletleri ortaya çıkıyor. Bu dönemde edebiyat, sanat ve mimarlıkta kıvılcım çakılıyor. dört yüzlere kadar sürekli savaşan Sparta ve Atina Pers istilası ile birlikte güçlerini birleştirse de bu durum önce zayıflamalarına, üç yüzlerde de Makedonyalı Filip, sonrasında ise Büyük İskender'in hakimiyetine girmelerine engel olamıyor. İskender'in üç yüz yirmi üçteki ölümüne kadar geçen ve klasik dönem olarak adlandırılan zaman diliminde ise Aristo, Sokrates, Platon gibi ünlü düşünürler yetişiyor. üç yüz yirmi üçten yirmi yediye kadar geçen kısımda bilindiği üzere Yunan kültürünün Mısır'dan Hindistan'a kadar yayıldığı Helenistik dönem. yirmi yedide Roma İmparatorluğu'nun kuruluşuna giden süreçle birlikte Antik Yunanistan'ın da sonuna geliyoruz.